Sevgili gençler merhabalar. Bugün aromatik bileşikleri inceleyeceğiz beraber. Aromatik hidrokarbonlara arenler de denmektedir. Nasıl ki alkanlara parafinler, alkenlere olefinler, alkinlere asetilenler demiştik. Bunun gibi de aromatik hidrokarbonlara genel olarak arenler de denmektedir. En basit üyesi C6H6 molekül formülüne sahip olan benzen bileşiğidir. Benzen ve türevleri olarak da adlandırılır zaten. Benzen bileşiği altıgen halka yapısında olup karbonlar arasında bir tekli bir ikili bağ birbirini takip eder vaziyettedir. Birazdan göreceğiz. Benzendeki pi bağları sürekli hareket halinde olup kararlı rezonans yapısını oluşturur. Buna Kekule yapısı denmektedir. Şimdi benzeni bir tanıyalım bakalım. Benzen nasıl bir molekülmüş? Şimdi altıgen halka var. 6 tane karbon atomu arkadaşlar kafa kafaya veriyorlar ve bunlar bir yapı oluşturuyor. Ama öyle ki bir tek bir çift ard arda gidiyor bağlar. Tekli bağ, ikili bağ, tekli bağ, ikili bağ, tekli bağ, ikili bağ şeklinde birbirini takip eder bir vaziyet söz konusu. Şimdi tabii karbon atomları arkadaşlar toplamda 4 bağ yapması gerekiyor. Hemen birer tane hidrojen ekliyoruz. Eksik olan bağ sayısınca hidrojenlerle tamamlıyoruz bağ yapısını. Şimdi bu yapıya baktığımız zaman kapalı formülü C6H6 oluyor. Şimdi halkalı yapılar biliyorsunuz geometrik şekillerle ifade ediliyor. Biz de bir altıgen çizelim şöyle. Altıgen çizdik. Şimdi bu altıgen içerisinde pi bağları var. Tekli bağlar var, ikili bağlar var. Tekli bağ, ikili bağ, tekli bağ, ikili bağ, tekli bağ, ikili bağ. Bu şekilde arkadaşlar bir yapı oluşuyor. Fakat dedik ki buradaki pi bağları, yani halka içerisindeki pi bağları sürekli hareket halinde, sabit durmuyorlar. Yerlerinde durmuyor yani, rahat durmuyorlar. Evet, buradaki pi bağları buraya göç ediyor. Buradaki pi bağları buraya göç ediyor. Buradaki pi bağları buraya göç ederek yeni bir yapı oluşturuyorlar. Şu şekilde bir altıgen yapı oluşturduk hemen. Ve yeni konumları evet şurada, şurada ve şurada. Tabii bunlar da rahat durmuyor. Yine rahat durmuyorlar ve yine yer değiştiriyorlar. Buraya göç ediyor. Bunlar buraya göç ediyor. Buradaki de buraya göç ederek baştaki durumu oluşturuyorlar. Evet, yani burada bir denge durumu söz konusu. Bu şekilde bir denge durumu söz konusudur. İşte bunlara rezonans melezleri, rezonans melezleri denmektedir. Tabi aromatik bileşiklerde arkadaşlar böyle iki tane iki tane molekül yazılmaz. Şimdi buradaki pi bağlarını sürekli hareket ediyorsa dediğinde bir altıgen içerisinde çember görürsünüz. Şöyle altıgen bir yapı ve içinde çember. Bu çemberin anlamı içindeki pi bağlarının sürekli hareket ediyor olmasıdır. Arenler yani aromatik hidrokarbonlar yapılarında pi bağı bulunmasına rağmen çok ilginç bir şekilde katılma tepkimesi vermezler. Şimdi pi bağları arkadaşlar daha önce öğrendik. Alkenlerde, alkinlerde pi bağları moleküle kararsızlık veriyorlar. Zayıf oldukları için ve moleküller bu pi bağlarından derhal kurtulmak istiyorlar. Bir şekilde arkadaşlar etrafında bir molekül bulduklarında uygun koşullarda o molekülü kendisine katarak pi bağlarından kurtuluyorlar ve daha kararlı yapıya dönüşüyorlar. Peki o zaman arenler neden katılma tepkimesi vermiyorlar? İşte az önce bahsetmiş olduğumuz rezonans yapıdan dolayı. Pi bağları sürekli hareket halinde olup içinde bir rezonans yapı oluşturuyor. Bu rezonans yapı molekülün kararlı olmasına neden oluyor. Bu da katılma tepkimesine müsaade etmemesine sebep oluyor. Ancak yer değiştirme tepkimesi verebiliyorlar. Bu katılma tepkimesi vermemesi ÖSYM tarafından da sorulmuştur. Çok önemli bir bilgi arkadaşlar. Yapısından pi bağı olmasına karşın katılma tepkimesi vermiyorlar. Evet, benzen ve homologları diğer hidrokarbonlar gibi suda çözünmez arkadaşlar. Çözünmezler. Neden? Çünkü hidrokarbonlar apolar moleküllerdir ve suda çözünmesi beklenmez. Şimdi aromatik hidrokarbonlardan bir hidrojen ayrılmasıyla oluşan gruplara aril denir. Aril grupları. Nasıl ki alkandan hidrojen çıkarsa alkil grubu, alkenden hidrojen çıkarsa alkenil grubu oluşuyordu. Alkinden hidrojen çıkarsa alkinil grubu oluşuyor. Bunun gibi de arkadaşlar arenlerden bir hidrojen ayrılmasıyla oluşan yapılara aril grubu deniyor. Benzenden bir hidrojen ayrılmasıyla oluşan radikalin adı arkadaşlar benzil olmasını bekleriz. Niçin? Hani metandan metil, etandan etil, propandan propil oluşuyorsa benzenden de benzil oluşur diye beklersiniz, değil mi? Ama adı benzil değil arkadaşlar. Adı fenildir. Evet, çok önemli. Benzen yapısı, benzen halkasından bir hidrojen ayrıldığı zaman oluşan bu yapıya fenil deniyor. Evet, fenil yapısı yine gösterelim şöyle. Altıgen yapı ve hidrojen çıkmış olarak gösterilir. O ucundaki çizgi hidrojenin ayrıldığını göstermektedir. Buna fenil yapısı denmektedir.
Şimdi peki benzil yok mu? Benzil var. Peki benzil nasıl oluşuyor? Benzil yapısı ise benzene metil bağlanmasıyla oluşan bileşik. Hemen çizelim şuraya molekülümüzü. Çizdik. İşte benzene metil grubun bağlanması oluşan yapı. İşte diyor ki bana eğer metil grubundan hidrojen ayrılırsa o zaman işte benzil oluyor. Yapı itibariyle hemen çizelim şöyle. Altıgen halkamızı çizdik. Şurada bir metil yapımız vardı. Metilden bir hidrojen çıktı ve oluşan bu yapıya işte arkadaşlar benzil yapısı denmektedir. Evet, benzen türevi bileşikler. Benzen halkasına bir veya birden çok grubun bağlanmasıyla benzen türevi bileşikler oluşur. Benzenden türeyen anlamında. Benzen türevi bileşikleri adlandırırken önce yan dalın adı IUPAC'a göre tabii, sonra benzen kelimesi eklenir, getirilir. Ancak bazılarının özel adları vardır. Şimdi örneklere bakalım. Şimdi burada benzene metil grubu bağlanmış, adını söyleyelim o zaman IUPAC'a göre. Metil benzen şeklinde adlandırma yapıyoruz. Mesela burada metil grubunu numaralandırmadık. Çünkü zaten bir tane olduğu için her türlü bir numaralı karbon olacak. Buradaki karbon bir numaralı karbon olacak. Şimdi bunun adı arkadaşlar özel adı var. Bu IUPAC adı, özel adı toluendir. Toluen. Toluen daha önemli bir adlandırmadır. Bazı bileşiklerde özel adlar daha ön plana çıkar. IUPAC adı daha güdük, gedik kalır. Şimdi burada arkadaşlar iki tane metil grubu bağlanmış. Bakın iki tane metil grubu bağlanmış. Burada numaralama yapmamız lazım. 1 numaralı karbon, 2 numaralı karbon, 1,2 dimetil benzen şeklinde adlandırma yapılabilir. Fakat bunun da özel ismi var. Ksilen şeklinde özel ismi vardır. Şimdi burada hidroksi grubu bağlanmış. Numaralama yapmaya gerek yok. Tek grup çünkü. Hidroksi benzen. Hidroksi benzen olarak adlandırılır. Peki bunun özel adı var mı? Evet var. Hem de çok çok önemli. Adı fenoldür arkadaşlar. Fenol. Fenol. Adı fenol. Evet. Şimdi buradaki yapı nitro grubu bağlanmış. Buna nitro deniyor. Nitro grubu bağlanmış. Nitrobenzen. Nitro benzen. Burada amino grubu bağlanmış. Buna amino grubu deniyor. NH2 grubuna amino benzen. Amino benzen olarak adlandırılır. Amino benzenin özel ismi var. Anilin.
Evet, bu da çok önemli sorularda geliyor. Anilin. Burada arkadaşlar vinil benzen var. Şimdi bu yapının özel ismi MEB'de ifade ediliyor. IUPAC adı belirtilmiyor. Vinil benzen. Vinil benzen. Şu vinil yapısı vinil benzen olarak adlandırılır. Evet. Yine sol tarafta arkadaşlar şu yapı normalde IUPAC adı değil özel adı belirtiliyor MEB'de. Benzil alkol olarak. Benzil alkol olarak ifade ediliyor. Benzil yapısı neydi? Şu yapı benzil, bakın şurası benzil yapısı. Benzil alkol olarak adlandırılıyor. <clears throat> Evet, bu bileşiğin adı benzaldehit. Ama bunun arkadaşlar MEB'de IUPAC adı belirtilmiştir. Normalde arkadaşlar fenil grubu kararlı olduğu için eğer bir fonksiyonel gruba bağlı olursa fenil grubu ana zincir olmaz. Fenil grubu yan dal olarak düşünülür. Mesela bunun IUPAC adını MEB belirtmiş. Demiş ki bunun adı fenil metanal. Fenil metanal olarak. Şu bir yan grup olarak düşünülmüş. Ana grup bir karbonlu bir aldehit yapısı. O yüzden fenil metanal olarak adlandırmış. Ama bunun özel ismi var. <clears throat> Benzaldehit. Benzaldehit. Mesela yandaki bileşik arkadaşlar yine özel adını belirtmiş. IUPAC adını belirtmemiş. Benzoik asit. Benzoik asit şeklinde özel ismi kullanmış. Şimdi fenolü tanıyalım. Çok önemli bir bileşik arkadaşlar. Sorularda gelme potansiyeli yüksek olan bir aromatik hidrokarbon değil tabi bu. Aromatik bileşik fakat hidrokarbon olmuyor yapısında oksijenden dolayı benzen türevi bir bileşik. Fenol benzen molekülüne hidroksi grubunun bağlanmasıyla oluşan yapıdır, bileşiktir. Sulu çözeltisinde H artı iyonu vermesinden dolayı arkadaşlar asit özellik göstermektedir. Çok önemli. İsim çağrışım olarak bir alkol çağrışımı yapıyor. Fenol mesela ileride anlatacağız. İşte metanol, etanol, propanol gibi. Fenol sanki zihinde bir alkol çağrışımı yapmasına karşın alkol bileşiği değildir arkadaşlar. Bu bileşik asidik karakter gösteren bir bileşiktir. Evet, yapısındaki şu hidrojeni arkadaşlar serbest bırakabilmektedir. Ama tabii çok zayıf bir asittir. Sonuçta asit ama. Burada fenoksit iyonu ve hidrojen iyonu oluşturarak suda çözünüyor, iyonlaşıyor. Çok az da olsa iyonlaşma yapabiliyor arkadaşlar. O yüzden asidik karakter gösteren bir aromatik bileşiktir.
Yine anilin var, çok önemli. Anilin benzen halkasına amino grubunun bağlanmasıyla oluşan bir moleküldür. Amino grubu NH2'dir arkadaşlar. NH2 grubuna amino grubu deniyor organik bileşiklerde. Oluşan aromatik bir bileşiktir. Aromatik hidrokarbon değil bakın. Üzerine vurgu yapıyorum. Aromatiktir fakat hidrokarbon değil çünkü yapısında azot var. Karbon hidrojen dışında bir heteroatom söz konusu olduğu için hidrokarbon değil. Yapısındaki NH2 grubundan dolayı bazik özellik gösterir. Evet, organik bileşiklerde arkadaşlar COOH grubu asit özellik kazandırır. NH2 grubu da arkadaşlar moleküle baz özellik kazandırmış olur. İşte bu bizim amino benzen molekülümüz. Diğer adıyla anilin olarak adlandırılır özel ismi. Ve naftalin arkadaşlar. Naftalin kapalı formülü C10H8 olan bir moleküldür. Yapısı şöyledir. İki tane benzen halkası birbirine bağlanmıştır. Yapışıktır daha doğrusu. Şu şekilde Siyam ikizleri gibi arkadaşlar duran bir moleküldür. Oda şartlarında beyaz kristal yapıya sahip katıdır ve çok kolay süblimleşir. Keskin bir kokuya sahip olduğundan haşerelerin uzaklaştırılmasında kullanılır arkadaşlar. Evet, aromatik bileşiklerde anlatacağım bu kadar. Herkes inşallah bir şeyler öğrenmiştir. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar.